Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber yine e, kız bebek yeleğimin part dört videosu şeklinde devam ediyorum hanımlar. Evet, bakın ben bebek yeleğimin arka kısmını ördüm hanımlar. Size şöyle göstereyim. Ne yaptım? Ee, daha önceki yüklediğim videolarda part bir, part iki, part üç şeklinde yüklemiştim. Size şöyle kapağımı göstereyim hanımlar. Bakın şöyle örmüştük. Ne yapmıştık? otuz beş olarak başlayarak otuz beş zincirle başlayıp e, lastik modeli yapmıştım ve kapağımızı örerek bitirmiştik. Bunda da iki kapağımı otuz beş otuz beş başladım ve yetmiş tane ilmeğim olmuştu iki kapakta da. Arkayı ise e, altmış beş tane e, zincir başlayarak yaptım. altmış beş zincirle başladım. E, altmış beş tane de ilmeğim olmuş oldu doğal olarak. Neden? İki kapak yetmiş olurken ben ya arkaya altmış beş başladım. Ee, hanımlar bebek yeleklerinde, e, tabii büyük yeleklerde de bu geçerli ama şimdi ben bebek yeleği yaptığım için bebek yeleklerinde ön kapakların arkaya biraz dönmesi gerekiyor. Öyle daha güzel oluyor. Yani öyle de olması gerekiyor zaten. O yüzden ben otuz beş otuz beş yetmişi kapakları, ön kapakları arkayı da yetmiş başlamadım. altmış beş başlayarak yaptım ki ön kapaklar arkaya ikişer din şeklinde dönsün diye. İnanın öyle daha güzel oluyor. Ee, ördükten ve diktikten sonra siz de aradaki farkı görürsünüz. Evet hanımlar, ben burada ne yaptım? altmış beş dim, e, altmış beş zincir üzerine altmış beş dim başlayarak beş sıra e, lastiğimi ördüm. Ördükten sonra bir tane beyaz, bir tane lila şeklinde yukarıya kadar ördüm. Bitene kadar ördüm hanımlar. Bakın şöyle göstereyim. Kol kesimleri de böyle kestim hanımlar. Anlatmam daha kolay olsun diye. Burayı da tam otuz altı sıra yapıyorduk hanımlar. Lastiği saymıyorum. Lastikten sonra beyazdan başlayarak sayıyorum ve buradaki lilama kadar tam otuz altı sıra örmüş oldum hanımlar. Koltuklarda ne yapıyorduk? Burada iki tane din, şeyi din diyorum, ilmeği bire düşürerek dört tane kestim. Ön kapaklarda da dörder kesmiştik. Burada da dört kestim hanımlar. Ee, burada da geldiğim zaman ne yaptım? Buradan dört tane dini örmedim. dört tane ilmeği örmedim. Ee, buradan da kesmiş olduk. Önlerden de dört kesmiştik. Buralardan da dört dört kestim hanımlar. Ee, toplamda koltuk yerimiz sekiz olacak. İkisi birleştiği zaman sekiz olmuş olacak. İsterseniz şöyle de göstereyim hemen. Şöyle bakın. Şöyle dikince artık çok da güzel olacak. sekiz din şeklinde, sekiz ilmek şeklinde olacak hanımlar. Burada da e, burası da e, kol kısmımız omuza kadar olan yerde yirmi altı sıra yapmıştık hanımlar. Ben burayı ne yaptım? Ben burayı ise yirmi üç sıra ördüm hanımlar. yirmi üç sıra ördüm. üç sırasını da şimdi sizlerle beraber öreceğiz. Bakın buraya iki tane de ilmek tutturucumu taktım hanımlar. Burası bizim e, ense yerimiz. Buraya örmeyeceğim. Sadece burada kapatma işlemini yapacağım. Omuz kısmını üç buraya, üç de buraya yapacağım. yirmi altı sıraya tamamlayacağım hanımlar.
Burada bebeğin çok e, ensesine yapışmaması için burada birazcık boşluk bırakacağım. üç sıra örmeyeceğim yani burada. Evet hanımlar, bakın ben yirmi şeklinde burada ayırdım. Bu arayı da örmeyeceğim. Anlaşılsın diye ilmek tutturucularımı da taktım. üç sıra buradan, üç sıra da buradan öreceğim ve bitmiş olacak yeleğimizin arkası. Bakın hanımlar, ben birer sıra birer sıra ördüm. Bu böyle örünce de çok seviyorum. Sizler daha önceki videolarımda da söylemiştim. İsterseniz tek renkte örebilirsiniz. Dilerseniz de benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Evet hanımlar, inşallah şimdi örmeye başlayalım. Ee, başlamadan önce hanımlar, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil sesini aktif hale getirmeyi, emeğime karşılık beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet hanımlar, ipim hemen ayarlıyorum ipimi. üç sıra yirmi tane e, ilmekle öreceğim hanımlar. Beyaz alıyorum yanlışlıkla. Evet hanımlar, bakın şuradan beyazı birazcık asıldım. Evet, liladan, lila ipimden devam ediyorum. Ben burada tam tamına yirmi tane, kameraya bakayım, ilmek yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben yirmi dördüncü sıramı da lila şeklinde gittim. Tam yirmi tane ilmeğime gittim. üç sıra yaparak burada da yirmi altıya tamamlayacağım inşallah. İpim yine ses çıkartmaya başladı. Elim hemen terledi. Çekme işlemlerimiz hep aynı hanımlar. Değişmiyor. Evet, yirmi dördüncü sıramı da yaptım. Takıldı. Evet. Şimdi lilamı bırakıyorum. Hemen beyazımı alıyorum. yirmi beşinci sıramı da yapıyorum hanımlar. Hemen buraya kadar, yirmiye kadar geliyorum. Evet hanımlar, ben yirmi tane ilmeğimi gene aldım. İlmek tutucumu buradakini çıkarttım. Çünkü yirmi yeri artık belli oldu. Evet, hemen hızlı bir şekilde başa kadar yine çekiyorum. Evet hanımlar, ben hemen hızlı bir şekilde çektim. Yine beyaz ipimi bırakıyorum buraya. Lila ipimle devam ediyorum ve son yirmi altıncı sıramı yapıyorum hanımlar.
Burayı da yaptıktan sonra bir sayalım. Son sıramda. Evet hanımlar, hemen son sıramı da yirmi, yirmi, yirmi tane, yirmi altı diyecektim tam. yirmi tane ilmeğimi ördüm. Hemen çekme işlemimi yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Evet hanımlar, hızlı bir şekilde çektim. Bakın tam tamına üç sıram oldu. Beyazdan değil liladan sayıyorum. bir, iki, üç. Bu lilayı da kapatma işlemi yaptıktan sonra bu sıram da tamamlanmış olacak hanımlar. Toplamda yirmi altı tane oldu. Şöyle sizinle birlikte bir sayalım. Bakın. Şu lila kısmı e, saymıyorum. Burası kesilmeden önceki yerim. Beyazdan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. Şimdi burada kapatma işlemini yapacağım hanımlar. Omuzumun teki bitmiş olacak. Evet bakın burası, buraya bir işlem yapmayacağım. Burası ense kısmımız. Evet, beyaz ipimiz burada duracak. Sonra beyaz ipimi e, buradan kopartacağım işlem bittiği için bu tarafa alacağım. Evet, kapatma işlemi nasıl yapıyorduk hanımlar? Aynı şekilde kesme diye de geçiyordu. Böyle yapıyorduk. Alıp içinden çıkıyordum. Alıp kapatma işlemini yapıyoruz. Yani böyle sıra sonuna kadar, yani yirmi bitinceye kadar bu işlemi yapıyorum. Evet hanımlar, ben yirmi tane ilmeğimi kapattım. Kapatma işlemi yaptım. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğim. İnerken de hanımlar bir tane zincir çekiyorum şöyle. Şu beyaz ilmeğimin içine giriyorum. Şöyle yine kaydırma tekniğiyle lilamın içine giriyorum hanımlar. Bakın kaydırma tekniğiyle yapamadım. Evet. En son beyazın içine girerek kaydırma tekniğiyle kapattım hanımlar. Evet, burada düz bir şekilde inmiş oldum. Burada da ense kısmımız hanımlar. Bakın burada ilmek tutucum olan kadar olan yer. on yedi tane ilmeğim var burada da hanımlar. on yedi tane ilmek kalmış oluyor. Aynı altmış beş başlayıp dört dört e, kestikten sonra koltuklara yirmi yirmi bıraktıktan sonra burada da tam on yedi tane kalmış oluyor. Burayı da aynı işlemi, buradaki işlemin aynısını yapacağız hanımlar. Şuradan hemen devam ediyorum. Kaydırma tekniğiyle geliyorum hanımlar. Aynı işlem. on yedi tanemi Aynı işlemle kaydırma tekniğiyle kapatarak buraya kadar geliyorum. Evet hanımlar, bakın ense kısmını da kapattım. Lila ipimle, lila ipimle gelmiştim zaten. Burada da lila ipimle yirmi tane ilmek tutucumu da çıkarttım. yirmi tane artık omuz kısmıma geçebilirim. Kapattıktan sonra lila ipim buradayken bu birinci olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yirmiye tamamlayacağım hanımlar. Eğer siz hani ben e, ense kısmında düz örmek istiyorum derseniz tabii ki o da olabilir. Ama e, o zaman bebeğe daha çok yani güzel durmuyor açıkçası. Ben sevmiyorum ama burada da tercih sizin, isterseniz böyle oymadan da yapabilirsiniz. Düz örebilirsiniz. Evet hanımlar, ben hızlı bir şekilde geldim. yirmi tane ilmeğim hazır. Hemen aynı hızla hemen ilmeklerimi çekiyorum. İlk sıramı yaptım. Şimdi beyaz ve lila da tamamlayacağım. üç sıra toplam o zaman bitmiş olacak. Evet hanımlar, bakın hızlı bir şekilde çektim. Ee, artık beyaz bir ihtiyacım var. Buradaki e, işim bitti beyaz ipimle. Buradaki omzuma kadar ördüm. Hemen burayı kesiyorum. Ve beyaz ipimle buradan devam ediyorum. O ipleri sonradan çektireceğim hanımlar. Hemen şöyle arkadan da hemen çektiriyorum. İlmeklerimi buraya kadar, yirmiye kadar beyaz ilmeklerimi tamamlıyorum. Evet, yirmi tane ilmeğimi ördüm ve çektirdim. Sıra lilada. Lila da benim bu yirmi beşinci sıramda. Lila benim son sıram hanımlar. yirmi altıncı sıramı örüyorum. Ve artık iplerimi keseceğim inşallah. yirmiyi tamamlayıp bu lila ipimi de hemen çekiyorum. Evet, son sıramı da ördüm, yirmi ilmeğimi ve çektim hanımlar. Şimdi kapatma işlemini yapıyorum ve arka yeleğimin arkası bitmiş oluyor hanımlar. Kapatma işlemi de aynı bu omuzda yaptığım gibi burada da aynı işlemi yapıyorum hanımlar. Evet. Evet, sonuna geldim. Kapatma işlemimi yaptım yirmi ilmeğimin. Bir tane zincir çekiyorum hanımlar ve ipimi artık kesiyorum. Evet. Buradaki beyaz ipimi de kesiyorum hanımlar. Bakın arkasını da göstereyim size. Çok güzel. Ön kısmı. Bakın hanımlar. Ense kısmımız çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. İpleri çektireceğim tabii ki. Şöyle göstereyim.
Üçer sıra sonradan ördük. Orta örmeden yirmi altı sıraya e, tamamladık hanımlar. Evet, şöyle çok güzel oldu. Evet hanımlar, part dört videomun burada sonuna geldim. İnşallah bir sonraki videomda da ön kapaklar için kelebek e, hazırlayacağım. Yani hep beraber hazırlayacağız. Kelebekleri e, koyacağız kapağımıza. Sonra da dikme aşamasına gelip e, sonraki videomda yaparım artık dikmesinde büyük bir ihtimal. Yeleğimizi bitirmiş olacağız hanımlar. Evet hanımlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.